Ne oluyor oğlum?
Orada, işte orada.
Kim orada? Kim?
Müjgan.
Ha senin Müjgan Müjgan dedim, bizim Müjgan Hanım mı? Tesadüfe bak. E git konuş işte, ne güzel.
Yapamam, yapamam. Elim ayağıma dolanır.
Oğlum sen değil miydin aşkım kahri bela bilmem ne ölüyorum bitiyorum diye bir ton abidik gubidik laf eden? Git konuş işte.
Orası öyle fakat tıp git uzaklaş dedi. Geldi dibimde bitti. Şimdi kendi peşinden geldiğimi düşünecek.
Kız üç yıldır bizim halkla ilişkilerde.
Kim kiminle ilişkide?
<laughs> O değil yani, halkla ilişkiler biriminde çalışıyor.
Ha Yıldız. Yıldızlara bak Yıldız. Gökyüzü olaydım da binlerce gözle bakaydım sana demiş Platon.
E kız üç yıldır burada çalışıyor. Ne yapacaksın? Hep böyle saksıların arkasında mı yaşayacaksın? Geliyor, hadi konuş.
Geliyor, geliyor.
Konuş lan, konuş, konuş.
Bana bak, ben bu kuşu yarın odama istiyorum.
Yalnız biraz tuzluya e, patlar ablacığım.
Tuzlu mu dedin? İstersen önce seni bir tuzlayayım ha? Kokmazsın belki.
Çok meşhur oldu abla, öyle sürekli randevular falan. Şimdi iptal olursa hani şey olur biraz da. <laughs>
Al şunu. Hadi uza.
Sen çok yaşa Hasbi.
Sen kime dedin öyle ha?
Hasbiye dedim.
Allah Allah. Sen Hasbiye dedin ha?
Süleyman. Muhteşem Süleyman. Oğlum ben sana kaç defa dedim seyirciyle atışmayın diye. Bostan korkulu muyum lan ben?
Estağfirullah.
Oğlum gösteriye bilet mi kesiyorsunuz ha? Millet gezmek, tozmak, eğlenmek için buraya geliyor kardeşim.
Evet, kesiyoruz bilet.
Bu şey... <laughs> Kafana şişe yiyince ne bu? Saçmalıyor bu.
Tamam kes! Ne, ne saçmalıyorsunuz lan siz?
O erkek gibi kadın başlattı kavgayı. O şeyler...
Sus! Sus. Bak. Döverim. Döverim seni. Hem de çok kötü döverim. Oğlum, milletin kolu bacağı kırılmış lan. Gözüne parmak sokmuşsunuz lan. Çok zor ikna ettik biliyor musunuz? Hani dava mava açmasınlar diye. Milletin tatil parasını ödüyoruz yavrum.
E, tamam müdürüm, ben de. Merak etmeyin.
Şimdi müşterileri gördüğünüz yerde özür dileyeceksiniz. Tamam mı yavrum?
Peki efendim.
Aferin size. Aferin.
Ama biz...
Kes. Şşş. Çok kötü döverim. Sakın. İkinizi de döverim. Yavrum.